Psikopat mı görmek istiyorsun?
Esselamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. C L Forward Speed. Şunu bir yazalım abi. <laughs> İlk beş diyor. dört. <laughs> Mal, mal olur yazıyor. <laughs> Mal olur. Abi haydi. Haydi abi. Sonunda
Selamünaleyküm.
sonunda Gotle ile bitirebildi arkadaş. Kardeşimiz.
Ritmim bile giriyor.
Ne oldu amına?
Aa, Ragga Oktay dinliyor kardeş. Yeniden. Disco pisliği toz dumansı yeni Lena.
Ya abicim sağa sola kaçmaya çalışma ya. Neyse isyan yemeyiz herhalde.
Nasıl ya?
Geç. Kanka. Aa! Abi dedim sıfırdı, duymadım ya. Arkadaşı Ragnarok'ta yeni ya.
Ağla. Ağla kardeş.
Güzel şarkı. Efendim Yunus abim buyur.
Ya bu yine paspas da bu komutçu, bu ne ya?
Ne oluyor lan?
Komutçu paspas ya, bu ne ya?
Neden yapamayan insan.
Hayır sıkma. Anam satarım seninle ha.
Koruma, sörfe gidenleri dümdüz edersin sen. Ben sana güveniyorum.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun?
Çok kankam sen üç saniyede yap. Sıkıntı yok. Hadi. yirmi saniye.
Surf yaptık da zor zor, zor yaptık.
Şey ya. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar L tuşuna basabilir miyim?
Son anda yaptım ya.
Bu sağa bak, bu sola bak. Bu sağa bak, bu sola bak. Bu sağa bak, bu sola bak. Komutlarım geçerlidir bana göre. Bana göre komutlarım geçerlidir. Oyun oynuyoruz. En son yapanı vururum. Sağa bak. Ha, ne oldu? Sen don vardı, ne oldu? Aferin.
Ulan don dedi mi ya?
Ne? Sola bak. Bana bak. Evet.
Abi isyan isyan.
Yunus abimiz
İsyan isyan artık sinirlendik, isyan. İsyan. Güzel isyanlar.
Onur. Ana flash değilmiş lan o. Gelme gelme gelme. Hayvan! Yat. Aa!
Aa.
Bay bay.
Ya Yunus abi ya. Gene bir milyon M G mi verdi sen de ya? Ananı arvadini ya. Yunus abi gel bu. Allahümme salli ala.
Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed.
Gondol gondol en sevdiğim oyun gondol gondol.
Ya.
En sevdiğim oyun gondol.
Arkadaşlar kanka seni de oturuyorum gel. Lan.
Bak.
Uzun kısa mı? Uç.
Bak izle şimdi abi. Bak gondol taktiğini gösteriyorum sana.
Helal olsun.
Gondol taktiği izle. İzle gondol taktiği. İzle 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 izle.
Evlemeyeceksin hayır.
Hop girdim. Bu kadar basit abi. Ulan elime tükürdüm. Bu nasıl bir iş ya? Nasıl oldu ya bu?
Lan.
Bu paraşütü kaldı aga bu. Aç bunu ya.
C S bir şey olmadı.
Önümüzü kapatıyor oğlum bu. Bir daha.
Anlamadık ki bu işi.
Bir daha.
Sarı renge geç lan. Sarı renge geç lan. Sarı renge geç lan. Sarı renge geç. Lan ceket lan var mı? Sarı renge geç lan ha. Şimdi arkadaşlar sarı renk dışı infaz. Ha. Kanka. Ne vardı? İnfaz vardı.
Sarı pas.
Allah şükür birini eledik ama. Oğlum mavi tek attı lan. Mavi dışı kill çek. Mavi dışı kill.
Yo.
Mavi dışı kill. Adamın hakkını yemem ben.
Yo.
Zınk. Zınk.
Abi şunu bak.
Zınk. Şöyle bir zınk. Hadi bakayım.
Ulan tam testere bomba çekecektim. Allah'tan çekmedim ya.
Eagle.
Roket taktikleri yine. üç saniye kala atlıyorsunuz abi. Evet yapamadık arkadaşlar. Çok güzel.
Arkadaşlar.
Lan bir tek bana niye odaklanıyorsun ya?
Sesler.
Bir tek bana odaklanıyorsunuz ya. Ah be tutmadı ya.
Arkadaşlar.
Lan biçeceğim sizi. Gel gel. Testere çektim lan. Gel lan. Aç ulan kapıyı. Bu nasıl testere oğlum? Bu ne bu ya? Aç aç. Aç biçeceğim seni aç. Ya testere bu şu diyor.
Al işte ya.
<laughs> iki, iki elde bir koruma değişiyor ya bir de. Şu bombayı, şu bombayı alayım da bir.
Bence iki vermeyin. Hani
Buraya nasıl atarsın? Tam şu şeye denk getiriyorsun. Ah be.
ne attı? Ulan var ya sizin taşıklarınız diye böyle var ya içime çekerim.
Ah be.
Adamsınız siz var ya, müthişsiniz.
Neyse dur ben yazayım. T sustum. Ha, T sustum çıktı güzel.
Dedikten sonra dedim ilk yazan C S koma ekmek. Kim yazdı lan?
Ulan nasıl yazdınız oğlum hemen ya?
Melih yazdı.
Bu ne bu ya? Bu nasıl bir iş ya?
Melih uçağın kalkıyor gel. İnsan burada göre ben yaparım hadi.
Abi testere bomba çekeyim dur.
Hayır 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 hayır. İsyan yok. İsyan yok arkadaşlar. Ananın oha ya.
<laughs> Bombayı kafasına attım. Blue'lar ikisini de vurdu. Blue'lar geziyor oğlum.
Ee, düşünüyorum.
Öyleyse varım.
Ariklotes çıktı adam ya. La geğirme da.
Oylayın. Ay pardon arkadaşlar, geğiriyorum ama yani yanlış anlamayın.
Fındık kuş pipi. Pipi olsun.
bin M G'yi nerede yaptın abi? AK Partili milletvekili tanıdığın mı var? O, o kadar olamaz.
Oo kardeş ya, siyaset yapma bu kadar da ya. Bu ne ya? Bu ne kardeş ya? Siyaset de yapmazsın ya.
Ne ne ne? Anıl Anıl ne?
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ulan adam kendine paso şey veriyor.
Gösterince çok
Yine bir roket taktiği arkadaşlar. Üçte atlıyorsun şöyle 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 şöyle.
Akın'ın AK Partili tanıdığı varmış, geç. Şeyle torpille C T oldu.
Ya!
Bravo kanka.
Al kırdım kırdım.
Adam öldü.